Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 15 Ağustos 2024 günlerden Perşembe, bir hafta içi iş gününü daha bitirmiş bulunuyoruz. Artık haftanın son günü yarın itibariyle piyasalar kapanacak. Kuyumcu Kent olsun, Kapalı Çarşı olsun. Genel itibariyle nasıldı onu bir değerlendirelim. Kuyumcu Kent, Kapalı Çarşı iki bölgede de özellikle altın satışı yönünde olduğu bir gün diyebilirim. Altın satışı yapıp da ne yönde değerlendirme gerçekleştirdiler? Genel itibariyle bir kısım insanların oturmak için evine olduğunu duydum. Bir kısım arsa, fırsat arsa değerlendirmesini Antalya bölgesinden enteresan bir şekilde gerçekleştirdim. Hani detayları sormadım. Fazlasıyla yoğundu bu arada bugün itibariyle. Hani alan sayısı da vardı bu arada. Ama satan insan sayısı çoğunluktaydı. Ben özellikle not almaya çalışıyorum. Özellikle nabzı ölçmeye açısından hani Kuyumcu Kent nasıldı, Kapalı Çarşı yani fiziki piyasa nasıldı diye anlamaya çalışıyorum. Bu anlamda şu an için bozan sayısının biraz daha fazla olduğunu gördüm. 2700'lere çıkmışken bir gevşeme bekleyen insan sayısının fazla olduğunu gördüm. Bu da şu an için işin açıkçası zaten ons tarafında bir gevşeme beklediğim taraftayım. Şu an için bir fiyatlama gerçekleştirdi. Şu an FED faiz anket sonuçlarına baktığımız zaman 50 baz puanlık, 25 baz puanlık artık iki seçenek var. Sabit tutma düşünülmüyor bile. Çünkü dezenflasyon sürecine girebileceği artık Amerika tarafından bekleniyor. Bu yönde 50 baz puanlık düşünce %36, 25 baz puanlık düşünce %64 civarında. Yani kesin bir faiz indirimi olacak. Eylül ayında piyasa bekliyor. Fakat bu oran %64 oranında 25 baz puan. Geçtiğimiz dönemlerde 50 baz puanlık biraz daha yüksekti bu arada. %41'ler, %48'lere kadar zirve herhalde gördü diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa takip edenler düzeltebilir. Burada %41'lere %48'lere kadar çıkmış olan bir oran varken şu an %36'lara kadar 50 baz puanlık düştü. Yani ben 50 baz puanlık sürpriz bir karar beklentisi içerisindeyim. Temmuz'da normal şartlarda çünkü faiz indirimi bekleyen taraftaydım. Temmuz'da gerçekleştirmedi beklediğim faiz indirimi 31 Temmuz'da. Yanlış hatırlamıyorsam tarih. 18 Eylül'de artık beklenti dahilinde bir gerçekleşecek olan bir faiz indirimi bekliyorum. 50 baz puanlık çünkü Temmuz'un açığı kapanacak diye düşünüyorum. Bu anlamda da ons altında yükselişlerin daha fazla Eylül'den sonra olacağı düşüncesi içerisindeyim. Düşünce olarak da her daim bunu iletiyorum zaten. Bunun yanı sıra 22 Ağustos'ta Powell'ın bir konuşması olacak, ekonomi konuşması. Orada özellikle yönlendirici, çok dikkat edici cümleler kullanabilir. Dezenflasyonla alakalı, yani enflasyonun artık bittiğiyle alakalı cümleler kurulursa 22 Ağustos'tan sonra da ciddi anlamda ons altında yukarı yönlü ivmeler görebiliriz. Buradan özellikle notumu ileteyim. Yorumlar kısmından yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben müneccim değilim veyahut da yani bununla alakalı TikTok'ta bazı sayfalar açılmış değişik değişik, Büyücü Gökay vesaire falan diye Instagram'dan da paylaştım. Değilim arkadaşlar, ben öyle bir şey değilim. Ben elimden geldiğince sizlere doğruyu iletmeye çalışan, bu işin tekniğini, temelini okuyup, psikolojisini okuyup sizlere kendi yaptıklarımı iletmeye çalışan ve çok şükür ki şu ana kadar ekmeğini yediğim için sizlere de iletmeye çalışan bir insanım. Hani bu yönde yorumlar kısmından da hocam şunu söylemiştiniz tutmadı. Ya bu şey değil ki arkadaşlar, hani bir şey oynamıyoruz ki biz. Burada tutmadı olay değil. Elimden geldiğince ben size destekleri ve dirençleri. Allah razı olsun ki Beni dinleyen o kadar gerçekten mantıklı insanlar, gerçekten bu konuya hakim ve gerçekten benim samimiyetime inanan insanlar var ki yorumlar kısmından daha ben yorum yazmadan, klavyeye dokunmadan onlar cevapları veriyorlar. Hepsinden tek tek Allah razı olsun. Beni anlayan insanlar olduğu için, benim samimiyetime güvendiği, bildiğin insanlar olduğu için. Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışan bir insanım sizlere. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu anlamda da beklediğim nokta 22 Ağustos'tan sonra ons altında yükselişi görebileceğimiz. Şu an itibariyle kısa ve ortada vadede bir geri çekiliş yaşanabilir. 2400'ler yaşanabilir mi? Kolay kolay yaşanmaz gibi duruyor. Olabilir mi? İhtimaller dahilinde. Bunu tabii açık kapı bırakmak gerekiyor. Hiçbir şey olmaz diye diyemeyiz. Çünkü FED tarafından gelen hala şahin açıklamalar var. Dezenflasyona girmiş adamlar hala Chicago başkanı olsun, işte bundan önce Bostik başkanı olsun, şahin adamlar hala şahin. Yani bir miktar artık bir süre sonra sen söylemlerle idare edemezsin. Söylemlerle bunu başaramazsın. Çünkü veri belli, veri ortada. Sen işsizlik almış başını gitmiş, enflasyon düşmüş. Sen hala indirsek mi indirmesek mi? Lan indireceksin yani. Bundan kaçınılmaz aslında baktığın zaman. Hani ister istemez insanı bu hale sokuyorlar. Yani söylemlerle nereye kadar idare edebilirsin? Bu ayrı bir konu. İşte söylemlerle idare edebilmek bir noktaya kadar olur arkadaşlar. Bir noktadan sonra olmaz. Buna özellikle dikkat etmek gerekiyor. Bunun yanı sıra piyasalara şöyle bir dönelim. Dolar TL 33.600, 33.700'e kadar fiyatlandığını görebiliyoruz. Dolar TL'de 33.700'lü serbest piyasada fiyatlanan bir dolar TL'nin olabileceğini dün itibariyle ondan hafta başı itibariyle 33.800'lerde kapatabileceğimizi söylüyordum zaten. Kademeli bir şekilde 33.800'lere kadar geldiğini şu an için görebiliyoruz. Yani daha gelmedi ama gelebileceğini görebiliyoruz. Çünkü 33.700'lere kadar geldi. Burada serbest piyasada bir miktar artık ufak ufak serbest bırakılan bir dolar TL görebiliyoruz. Genel itibariyle beklentimde bu hafta 33.800. Ay kapanışında 34.5'lardan yapabileceğimiz düşüncesinde merakla takip ediyoruz tabii ki. Euro'ya baktığımız zaman Euro 36.750 şeklinde serbest piyasada fiyatlanıyor. 37'nin bir tık altında 36.950 şeklinde satışta fiyatlandığını söyleyebiliriz. Genel itibariyle parite 1.10'dan 1.0980'lere kadar gevşediğini, 1.10'ların üzerindeyken bir ufak bir geri çekilmenin olduğunu aktarabilirim. Sterlin 42.900, 43.200 şeklinde fiyatlandığını, Sterlin TL'de yukarı yönlü ivmenin yine devam edebileceğini, dolar endeksindeki bir miktar yükseliş Sterlin TL'nin daha fazla yüksek noktaları test edebileceğini bize gösteriyor. Bu haftaki zirve fiyatına bana kalırsa varmış olan bir sterlin TL, fakat ay sonraki sterlin TL hedefimiz 43.600'lere kadar gelebileceği düşüncesi içerisindeyim. Bunun yanı sıra gelelim has altın tarafına. Has altın tarafında beklediğimiz fiyatlama şu an için gerçekleşiyor fakat dolar TL destekli gerçekleşiyor. Ons altında bir geri çekilme gördük dün itibariyle. Sabah saatlerine tekrar 2470'lere gelmiştik. Fakat sonrasında 2450'lere tekrardan geri gelmiş bir ons altın var. Burada ons altında geri çekilme 2420'lere kadar yaşanabilir. Bunlar normal olasılık. 2400'ler bu işin zirvesi, yani dip seviyesinde diyebiliriz.
Özellikle bunu aktarabilirim. 2380'leri kolay kolay göreceğimizi düşünmüyorum. Buradan aktarmak isterim. Gram altın tarafında 2673 alış, 2705 satış şeklinde fiyatlandığımızı, gram altında da yine yukarı yönlü ivmelerin tekrardan dolar TL destekli ufak ufak artık yükseleceği düşüncesindeyim. Burada TL bazında bize bir fırsat vermeyen bir gram altın TL görebileceğimizi düşünüyorum. Burada rakam olarak 2600'ün altı gelir mi? Ons altında 2400 rakamlar gelir. Dolar TL stabil halini korur veya 33.500'de fiyatlanırsa 2580, 2550 kademeli bir şekilde 2560'ları maksimum görebiliriz gibi duruyor. Gram altın TL'de özellikle ileteyim. Ama onun dışında ons altın zaten şu an kendi yerini koruyor. Onun dışında dolar TL'de hiçbir düşüş sergilemeyerek ufak ufak üzerine koyarak devam ediyor. Zaten ihracatçının hali ortada, turizmcinin hali ortada. O yüzden normal bir değerlenme aslında ufak ufak gaz alımı gerçekleşiyor dolar TL'de. Bu beklediğimiz yükseliş yönlü ivme dolar TL'de devam edecek gibi duruyor. 22 ayar gram altın, bilezik vesaire tüm ürün grupları için alış 2440, satış 2570 şeklinde fiyatlanmakta. 14 ayar 1445 alış, 1880 satış şeklinde fiyatlanıyor. Gümüşün TL'sine baktığımız zaman artı 3'lük bir değer kazanma bugün itibariyle bir miktar yükselişin ons altında görebiliyoruz. Ons altındaki bu ons gümüşteki bu yükseliş gümüşün TL'sine yansımış vaziyette. 30.60 kuruş 31 lira 56 kuruştan fiyatlanıyor. Gümüşün onsu 28.41 27'lerden 28.41'lere geldik. Yine düşük seyirler. 33'ler hedefimiz de var. Bunu özellikle aktarmak isterim. Gümüşün TL'de beklediğimiz noktalar bu noktalar değil. 35 lira varabileceğimiz ons bazında ve sene sonunda 38'lere 38 onsları test edebileceğimiz düşüncesi içerisindeyim. Zirve olan, tarihi zirvesi olan 48'lere kolay kolay varmaz düşüncesi içerisindeyim bu sene içerisinde. Gümüşün onsunun ama 2025 Ocak için 2025 senesi Haziran'a kadarki süreçteki hedefim ise özellikle bu işin temeline dayanarak 52 seviyesi çok önemli seviye. Gümüşün onsunda 52 seviyelere kadar test edebileceğimiz düşüncesinde içerisindeyim. Gümüşün onsunda arkadaşlar 2025 Haziran bu rakamları, bu özellikle tarihleri verebilecek insanlar varsa bir şey diyemem. Ama ben elimden geldiğince kısa, orta, uzun ölçekte sizlere hep beklentilerimi iletmeye çalışıyorum. Bu işin tekniğini, temelini okuyarak, özellikle trendi ve psikolojisiyi de okuyarak sizlere bir şeyleri iletmeye çalışıyorum. Gümüşün dolar karşılığı 9.12 dolar alış, 9.38 dolar satış şeklinde fiyatlanmakta. Rasyoya baktığımız zaman 90'lardan 86'lara indiğimizi görebiliyoruz. 90'lara kadar değmiştik. Gevşeme olabileceğini zaten söylüyorduk. 86.40'lara kadar geldik. Gümüşte bir değerlenme altına karşı görebiliyoruz. Altından gümüşe geçen insan sayısı vardı. Şu an yüzleri güldüğünü bir ufak görebiliyorum. Daha fazla yüzlerinin güleceği zamanlar 2025 Haziran'a kadarki süreçte gümüşte söyleyebilirim. Özellikle o sürece kadar bana kalırsa güzel güzel yükselişler görebileceğimizi, adımsal yükselişler görebileceğimizi düşüncesi içerisindeyim.
Çeyrek altın 4350 alış, 4400 satış, yarım altın 8730 alış, 8820 satış, tam altın 17.430, 17.510, ata lirası 17.830, 18.040, gram ise 43.200, 43.800, ata beşli 89.000, 90.000 satış şeklinde. Platinin onsu bir miktar yükselişte 962, paladyumun onsu bir miktar yükselişte 950'lere kadar geldiğini görebiliyoruz. Bugün önemli verilerden bir tanesi saat 15.30'da Amerika tarafından gerçekleşti. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları önceki 239'du. Beklenen 236 idi. Açıklanan 227 şeklinde geldi. Beklentinin altında aslında. Bu durum değerli madenleri olumsuz etkileyecek. Bu durum özellikle anket sonuçlarında 25 baz puanı daha çok öne çıkartacak bir veriydi. Fakat devam eden işsizlik sigortaları başvuruları verisi de tam tersi geldi aslında. Baktığımız zaman yani tam tersi demek daha doğru olmaz. Başvuruların biraz arttığını söylemek daha mantıklı olur. Önceki 1871'di. Beklenen 1880'di. Bir açıklanan 1864 şeklinde geldi. Yani aslında devam eden işsizlik sigortasına başvuruları verisi fazlasıyla arttığını, yani işsiz sayısının fazlasıyla arttığını görebiliyoruz Amerika bölgesinde. Bunu görmek de arkadaşlar ne diyorlar? FED tarafında o ülkenin özellikle para biriminin değer kazanması o ülkedeki işsiz sayısının azalmasıyla olur. Şimdi dolar endeksindeki düşüşün gelebileceğini bu anlamda görüyoruz. Amerikan 10 yıllıklarda özellikle faizdeki indirimlerin gelmesiyle, yani onun öncesinde zaten düşüşün özellikle gelebileceğini ve ons altında yükselişlerin gelebileceğini tahmin edebiliyoruz. Eğer ki yumuşak geçiş, eğer ki resesyona girmeme düşünceleri varsa arkadaşlar bu anlamda özellikle Eylül ayında bir 50 baz puanlık faiz indirimi kaçınılmaz olur. 50 baz puanlık faiz indirimi de bu sefer ons altını yukarı yönlü rally sürecine sokar. Bunları özellikle dikkat ederek yatırımlarımızı gerçekleştirip yedek akçeler, stepneler bir anda durarak yatırımlarımızı gerçekleştirmemiz lazım. Yatırımları gerçekleştirirken parite anlamında durmak daha mantıklı. Onu da özellikle aktarmak gerekiyor. TL'de bekleyeyim gram altın alayım değil. Burada parite anlamında değerlendirip onsu takip etmek en mantıklı kazançlardan, en mantıklı yatırımlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında HSBC'nin dolar tahmini var. Dolar tahmini sene sonu için dolarda 36 TL. Şu ana kadar hiçbir zaman HSBC tahminleri de kolay kolay tutmamış ama ben veri olarak aktarmaya çalışıyorum en azından sizlere. Euro'da 37.8, zaten 37 yani gelmiş rakam 37.8 diyor sene sonu tahmini olarak Euro TL için. Artık siz durumunu düşünün. Tahminler bunlar. Beklentiler yani gerçekten neler olabilir? Bunlara bakmak gerekiyor. Gelelim borsamıza. Borsamızda BIST 100 bugün bir artı 1,5'a yakın bir artıştan 9980-10.000 dolar bandında en azından kapanış yaptığını söyleyebilirim. Ben veriyi çektiğim zamanki tarihte en azından ben baktım bu. BIST 30 10.875, 10.000 üstünde kapatmak çok önemli psikoloji için arkadaşlar. Bunu özellikle söyleyeyim. Türk Traktör tarafında %38 kar azaldığı açıklaması geldi. Bu da Türk Traktör'ün bir miktar değer kaybetmesine sebep oldu. Onun dışında Türk Traktör mantıklı şirketler arasında aslında Koç grubunun kıymetli şirketler arasında diyebiliriz Türk Traktörü için. BIST 100 9980 bandındayız. Beklentilerimiz neler? Değişmedi.
12.400 bu sene içerisinde 15.000 lira varabileceğimiz düşüncesindeyim. Dolar bazında zaten şu an için 300 dolar bandında hareket ediyoruz. Dolar bazında çok düşük seyirlerden ilerleyen bir şu an için borsamız var. Bana kalırsa borsa tarafında da sepet yapmanın şu an mantıklı olacağı düşüncesi içerisindeyim. Sadece altın değil arkadaşlar. Borsa tarafında bir sepet, kripto tarafında bir sepet, fon tarafında sepet yapmanın mantıklı olabileceğini her daim iletmeye çalışıyorum ki her trende biletimiz olması için. Bunun yanı sıra kripto tarafına bakalım. Bitcoin 59.460, Ethereum 2660, ADA 0.33, Sol 145, Doge tarafı 0.10, AVAX 20 dolar, Ripple ise 0.57 şeklinde fiyatlanıyor. Burada da belli, Bitcoin için her akşam da iletmeye çalışıyorum. Hedef olarak fiyatımız belli. 135.000 dolar sene sonu fiyatımız Bitcoin için. Bana kalırsa Bitcoin'de özellikle bir atak beklentim Ağustos'un sonuna doğru itibariyle, yani Eylül başı itibariyle Bitcoin tarafında bir atak beklentisi içerisindeyim. Kademeli bir şekilde 70.000 dolarlara kadar tırmanma gerçekleşebilir. Bu anlamda Eylül başına kadarki süreçte ne kadar toplayabilirsek bana kalırsa mantıklı olabilir düşüncesi içerisindeyim. Altcoin'ler tarafından 85.000 dolarlardan sonra Bitcoin'de altcoin'lere yansıyan bir yükseliş görebileceğimizi düşünüyorum. Yakın zamanda şöyle söyleyeyim sizlere, en azından 22'sinden sonraki süreçte adımsal olarak Ethereum tarafında yükselişlerin yine gelebileceğini, orada da Eylül başına kadarki süreçte bu yükselişlerin devam edebileceğini düşünüyorum. Burada kısa vadede yani Bitcoin ve Ethereum tarafından en azından bir artı 15, artı 20'ye yakın bir değerlenme beklentisi içerisindeyim. Yani bunları böyle iletebilecek olanlar var mı bilmiyorum. Saygı duyuyorum. Elimden geldiğince ben kısa vadede değerlendirmelerimi gerçekleştirmeye çalışıyorum. Kendi bildiğim doğruları her daim sizlere iletmekten mutluluk duyuyorum. Cazip kriptolar videom vardı. Pazar günü iletmiş olduğum. Yine onu da takip ederseniz, onu da izleme şansınız olursa sevinirim. Yorumlar kısmına bir teşekkürler yazmanız bile bana büyük destek arkadaşlar. Yollara düşenlere çok teşekkür ederim. Çok mutlu oluyorum. Sizleri görmekten onur duyuyorum. Mutlu oluyorum. Farklı farklı insanları tanımaktan mutluluk duyuyorum. Her daim sizleri bekledim. İnşallah görmek isterim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Ömrümüz varsa yarın inşallah tekrardan görüşmek üzere.